Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine yegulune Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttaqine imama. Rabbimiz bizlere öyle eşler nasip eyle ki gözümüzü, gönlümüzü aydınlasınlar. Ve bizlere öyle evlatlar nasip eyle ki gözümüzü, gönlümüzü aydınlasınlar. Bu ayeti kerimeyi okuyunca Beni Salim kabilesinden Saad'ın hikayesini, evlilik hikayesini inşallah sizlerle paylaşıp inşallah vaazımı böylece bitirmek istiyorum. Beni Salim kabilesinden Saad isminde bir kişi varmış, bir ashab varmış, peygamberimizin ashabındanmış. O bir gün peygamberimize gelmiş, Ya Resulallah, ben esmerim, siyahiyim, yüzüm de çirkindir. Ben bunlara rağmen cennete girecek miyim diye sormuş. Peygamberimiz, ey Saad, seni kim yarattı? Allah. Sana bu şekli kim verdi? Allah. Sana bu rengi kim verdi? Allah. Allah seni bununla imtihan eder mi? Buna göre seni cennete alır veyahut almamazlık yapar mı? Cennete ancak veyahut da cehenneme ancak neyle girilir? Amel ile, davranış ile, itaat ile, kalp ile girilir. Kalbinde yapmış olduğun ibadetler iman ile girilir. Peki niye böyle sordun ey Saad? Ya Resulallah, ben siyahiyim, yüzüm de çirkindir. İnsanlar benimle alay edip duruyorlar. Benimle dalga geçiyorlar ve ben evlenmek istiyorum. Bana kız vermiyorlar demiş. Peygamberimiz bu hususta çok müteessiz olmuş. Onun haline çok üzülmüş. Demiş ki, Amr bin Vehb'i tanıyorsun. Onun yanına git. Ona benden selam söyle. Kızını sana nikahladığımı ona ilet diyor. Amr bin Vehb'in kızını Saad'a Peygamberimiz nikahlıyor. Saad mutluluk içerisinde, sevinç içerisinde koşa koşa Amr'ın evine gidiyor. Kapıyı çalıyor. Peygamberimizin selamı var. Buyurdu ki kızını bana nikahlamış. Adam Amr Saad'ın yüzünü görünce tabii ki bu evliliğe pek sıcak bakmıyor. Hem siyahi olmasından dolayı hem de Allah yaratmıştır ama demek ki çirkinmiş artık kendi anlatmasına göre. Bu sebepten ötürü bu evliliğe sıcak bakmıyor. Saad üzgün bir şekilde oradan ayrılıyor. Bu konuşmaya şahit olan Saad'ın kızı geliyor babasının yanına. Ey babacığım, bu adamı peygamber göndermişti. Sen ne yaptın? Her şeyin en iyisini Allah bilmez mi? Her şeyin en iyisini peygamber bilmez mi? Ya bildikleri bir şey varsa sen onlara niye muhalif davrandın deyince adam Çok üzülüyor. Hemen Peygamberimizin huzuruna gidip ya Resulallah sen Saad'ı göndermişsin, ben bir hata ettim, kızımı ona vermedim. Ben emre muhalif olmaktan pişman oldum, tövbe ettim, kızımı da Saad'a verdim diyor. Hemen Saad'ı çağırıyorlar. Saad gel diyorlar. Kızı sana verdiler, düğün yapacaksın diyorlar. Ama Saad'ın 5 kuruş parası yok. Fakir. Ben nasıl yapayım ya Resulallah deyince Hazreti Osman, Hazreti Ali ve birkaç sahabi biz Saad'ın bütün masraflarını üstleniyoruz diyorlar. Bismillah. Sizden evlenme çağı gelmiş olanlar var ya, onları evlendirin ayet-i kerimesi işte. Aziz Allah. Sizden evlenme çağı gelmiş olanları evlendirin ayet-i kerimesi doğrultusunda Saad'ın bütün masraflarını onlar çekiyorlar. Parayı veriyorlar Saad'a. Saad git çarşıya, hanımına hediyeler al, düğün hazırlığı yap diye ona bir miktar para veriyorlar. Saad çarşıda gezerken, alışveriş yapacakken oradan biri bağırıyor. Ey Müslümanlar, savaş çıktı. O anda bir savaş patlak veriyor. Haydin hazırlığınızı yapın, acilen cepheye gidiyoruz. Saad o parayla bir tane at, bir tane kılıç, bir tane de kalkan alıyor ve yüzünü örtüyor. Yüzünü niye örtüyor? Ey Saad sen evleneceksin, sen gelme diyecekler çünkü. Sen damat namzetisin, evleneceksin, sen yuva kuracaksın. Sen gelme derler diye, sen gelme, sen burada kal derler diye yüzünü örtüyor, orduya katılıyor. Orada sayım yapılırken, orduya katılmış, ordugahta sayım yapılırken bakıyorlar ki Saad da orada. Ey Saad sen niye geldin? Sen evlenecektin. Rabbim bizi cihad etmeyi emretti, savaşmayı emretti, Allah rızasını emretti. Ben Allah rızası için buradayım. Adam belki aklı boyunca, ömrü boyunca evlenemeyeceğini düşünüyordu. Evlenmek nasip olacaktı ama Allah'ın rızasını kendi rızasına, isteğine değişmişti. Savaş başladı, savaş bitti. Oradan bir haber geldi. Ya Resulallah, Saad şehit düştü. Peygamberimiz Saad'ın yanına geldi. Başladı ağlamaya. Ondan sonra gülmeye başladı. Sonra da yüzünü çevirdi. Ya Resulallah dediler. Ağlamaya başladın, sonra güldün, sonra da yüzünü çevirdin. Bunun hikmeti nedir ya? Bize açıklar mısın diye sorunca Peygamberimiz şöyle dedi. Saad yuva kuracaktı, evlenecekti. Temennileri, duaları vardı, nasip olmadı.
Rabbim bana bu üzüntüden dolayı Saad'ın cennetteki hallerini gösterdi. Onun adına sevindim, güldüm. Sonra Saad'ın cennetteki eşlerini gördüm. Onların kolları ve ayakları açıktı. Ayaklarında da halhallar vardı. Onlar bana namahremdir, helal değildir. Bu sebepten onlardan yüz çevirdim, utandım buyuruyor. İşte Allah'ın rızası nasıl her şeyin üstünde olabiliyormuş. Bunu kim yapabilir? Hangimiz yapabilir? Hangimiz Allah'ı bu kadar çok seviyoruz? Hayatımızın her merhalesinde, anımızın her anımızın her zerresinde Allah'la beraber olursak, Allah rızasıyla yaşarsak, inşallah Allah'tan razı olursak, Rabbimiz bizden razı olur ve biz de ondan ne oluruz? Razı oluruz. Ve Allah'tan razı olan da hiçbir zaman, hiçbir zaman Allah'ın razı olduğu kimsenin sırtı yere gelmez, hiçbir zaman kaybetmez. Rabbimiz iki cihanda da onu mahzun bırakmaz. Ne bu dünyada ne de ahirette onu Rabbimiz yalnız bırakmaz. Rabbim kendi rızasına uygun yaşamayı nasip eylesin. Kendine layık kul eylesin. Habibine layık ümmet eylesin. İki cihan mutluluğu, iki cihan saadet inşallah bizlere nasip ve müyesser eylesin. Cumamız mübarek olsun. Ehli iman ervahi için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, cümle şehitlerimizin ve dünkü şehitlerimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.